neden hala gelmedi? Yoksa saati mi şaşırdı bu hıyar? Gerçi hiç saati olmadı ama en azından birine sorar. Cebimde bir lira desen yok. Madara olduk meyhane. Ah eşek kafam benim. Nasıl da güvendim bu hergeleye. Gelse balığa çıkacaktık. Ne çekersek kızartıp bir ayla yutacaktık. Kafamız tam olunca şarkılar döktürüp enteresan hayallere dalacaktık bu sandalı geçen hafta denk getirip çalıntıdan düşürdük. Arkadaşlar ısrar etti. Biz de iyi olur, bize uyar diye düşündük. Saat sekizde gelecekti. Bana birkaç milyon borç verecekti. Yoksa o Nemrut karısı kaçtı da onun peşinden mi gitti? Eğer öyleyse yandık gudubet. Gene yaptı yapacağını. Geçen sene de merdivenden itip kırmıştı Rıza'nın bacağını. Abi kadın da boy şu kadar. Kalça fırıldak, göz patlak, kafa çatlak. Korkuyorum. Bir gün ya kendini asacak ya horlarken Rıza'yı boğacak. Bak şimdi acıdım. Aşk olsun Tamam Ben olsam vallahi baş edemem. Hele beş tane belet var ki boy boy Allah'tan düşmanıma dilemem. Aslında iyi çocuktur Rıza. Efendi huyludur. Herkesin suyuna gider. Yoksa kalaba vurursan hani tek başına on tane adam eder. Bir keresinde hiç unutmam üç beş zibidi haraca dadandı. Rıza sandalyeyi kaptığı gibi herifleri hastaneye kadar kovaladı. Aynı mahallede büyüdük. Aynı kızları sevdik. Aynı kafadaydık. Orta ikiden bıraktık matematik ağır geliyordu. Biz başka havadaydık. Aynı gömleği giyer, aynı sigaraya takılır, aynı takımı tutardık. Fener'in her maçına iddialaşıp millete az mı yemek ısmarladık? Bir tek askerde ayrıldık. Bana Bornova düştü, ona gelip olup döner dönmez evlendirdiler. En büyük salaklığı da bu oldu. Bense hiç düşünmedim, zaten param yoktu. Tek tabanca gezdim hep. Benim beğendiğimi anam istemedi. Onun gösterdiğini ben sevmedim. Neyse. Bunlar derin mevzu. Anlaşıldı. Bu herif artık gelmeyecek. Ufaktan yol alayım. Anam evde. Yalnız. Şimdi merakından ölecek. Gittim. Buruk kafayı yattım. Rüyamda gördüm gülümseyerek geldiğini. Ne bilirdim. Yılda kamyon çarpıp hastaneye kavuşmadan can verdiğini. Vay be Rıza. Sonunda sen ne düşüp gittin Azrail'in peşine. Dün boşuna günah almışım. Ne olur kızma bu kardeşine. Ölen kahvede söylediler. Rıza öldü dediler. Kolay söylediler Sanki dev bir taş ocağının kökünden Dinamitleyip üstüme devirdiler Ah dostum O kocaman gövdeni O beyaz kefeni Nasıl kıyıp giydirdiler O zalim tabutun tahtalarını Senin üstüne nasıl böyle çivilediler Yani Sen şimdi gittin Yani Yoksun Yani bir daha olmayacak mısın? Yani bir daha borç veremeyecek, bir daha böyle ısmarlayamayacak mısın? Peki beni kim kızdıracak? Kim zarf tutacak? Kim ağzını şapırdatacak? Peki beni bu köye dünyada senin anladığın kadar kim anlayacak? Ulan Rıza, ne hayallerimiz vardı oysa. Ne acayip şeyler yapacaktık. Toto'yu bulunca dükkan açacak, adını Dostlar Meyhanesi koyacaktık. Tali yüzümüze gülecekti be. Karıyı boşayıp sıfır Mercedes alacaktık. Hafta sonu iki yavruyu kapıp boğaz yılında o biçim fiyaka atacaktık. Ah ulan Rıza. Bu mahallenin nesini beğenmedin de öte yere taşındın. Ara sıra gıcıklaşırdın ama inan ki benim en kral arkadaşımdın. Ben şimdi bu koca dünyada tek başıma ne halt ederim? Senden ayrılacağımı sanma. Birkaç güne kalmaz ben de gelirim.